Selamlar. Kaldığımız yerden hardcore serimize devam ediyoruz gençler. Şimdi en son burada kalmıştık. Ee, ağaçları falan filan yapmıştık. Geçen bölüm iki tane şey gelmişti. Ee, ne denir? Köylü tüccar gelmişti. Gece olmuş bu arada. Uyuyamadım. Neyse. Şunları atabileceğim yerim yok maalesef. Şimdi başka ne var? Uyu lan. Heh. Bir uyuyalım da. Ondan sonra bir kalk. Evet. Şimdi burada geçen şeyden topladıklarımız var. Bayağı ok falan, yay fena değil. Bunları geç, geçen bölüm göstermeyi unutmuşum. Darbe güç. Darbe. Oy, darbe güzel. İki tane darbe. Direkt darbe beş yaptık. Kırılmazlık, sonsuzluk. Dur ilk önce kitaplara bakalım. Koruma dört. Bu güzel. Bir de servet üç var. Bu da servet üç de güzel. Keskinlik üç, güç, verimlilik dört. Verimlilik dört de fena değil. Su adaptasyonu, keskinlik, sonsuzluk, koruma üç. Çok kötü değil kitaplar ama çok da çok yani iyi de değil yani. <clears throat> Ee, şimdik benim üstüme biraz tahta almam lazım. Meşaleleri at. Şu kumları attım. Şu merdiveni ben geçen bölüm aldım. Nereye koyacağımı hatırlayamadım ya. Buraya koymuşum zaten bayağı full merdiven. Merdivenk. Merdifenk. Neyse şöyle dursun ya. Ne yapayım şimdi? Ha, bizim artık deri ve şeye ihtiyacımız da vardı. Bunları da bir halledelim. Şimdi zaten bir sürü level'ım, level'ımız var. Şunları şöyle atayım. Yemekler pişmiş. Onları şöyle attım. Okey. Ee, daha sonrasında bir dakika. Ee, ne yapacaktım ben? Ha, kitap ve şey lazım. O yüzden ilk önce şunları bir hasat edelim. İkili üçlü büyümüş bunlar. Gayet güzel. Şunları bayağı bir topla topla topla. Oy, ne ganimet çıktı lan buradan. Hiç fena değil. Ya, oralara düşenleri falan alalım. Bildiğim bir stek şey çıktı. Daha fazla hatta. Tamamdır. Var mı araya kameraya kaçan? Tamam, bir tane varmış. Onu da aldık. Şurada iki tane var. Sudan şöyle devam edelim ve burada iki tane kaçak bulduk ve bayağı bir buçuk stek şey çıktı. Gayet güzel. Şimdi bak, büyük ağaç büyümüyor gençler. Gördünüz mü? Geçen bölüm yaptığımız şey gayet güzel oldu.
Ee, daha sonrasında şu ladin ağacını indireceğim. Ama önce şeylere bakalım. Zaten oduna çok fazla şu an ihtiyacımız yok şimdilik. Şu ineklere falan bakalım diyecektim. Şimdi buğdayımız falan vardı bir sürü, aynen. Onları bir çiftleştirelim. Koyunları, inekleri. Ee, şu yemekleri bir pişirebilir miyiz dostum? Teşekkür ediyorum. Buradaki buğdaylar da yavaş yavaş büyümeye başlamış. Gayet tatlı, gayet hoşdur. Buradaki şey gitmiş mi? Hala burada bu ya. Ben bunları öldürsem damaları falan öldürüyorum. İpi geldi. Derisi falan da geldi. Gayet güzel. Sen de orada kaldın. Bu pek bir şey vermiyor. Abi iki tane beleş kayışımız, kayışımız oldu. Şurada iki tane daha lama vardı. Onlara da ben bir o zaman şey yapayım. Deri falan çıkıyorsa. Çünkü deriye ihtiyacım var. Neredesiniz lan? Lan dur. Şurada iki tane şey vardı geçen bölüm ama. Gitmiş mi onlar? Kaybolmuş mu? Yo, onlar kaybolmaz aslında ya. Niye kaybolsun ki, değil mi? Şöyle bakıyorum. Allah Allah. Göremedim. Abi burada değil miydi? Buradaydı geçen bölüm onlar. Yani göremedik gençler. Yapacak bir şey yok. O yüzden salıyorum. Çok uğraşmadan. Devam et. Dur, o yemekten değil. Yani dur. Evde şeyler daha pişmedi. Biftekler. <clears throat> Şunu bırak bakayım elinden bir. Şuraya şimdilik at. Şunlar pişmiş. Onları bir al. Tamamdır. Gidelim şu ineklerden bir tık evcilleştirelim şeyleri. Selam gençler. Bir çiftleşin bakalım. Yeni şeyler doğurun. Küçük yavrular çıktı mı? Yavrucuklar çıktı mı? Heh. Gayet güzel. Şimdi büyükleri bir halledelim. Sadece küçükler kalsın. Tamam. Kaç tane küçük var? iki, dört tane. Gayet yeterli sayıda. Burada da üç, dört tane falan koyun var. Koyunlarla çok fazla işimiz yok. Tavuklardan yumurtalarını alalım. Burada da iki tane lama var. Ne işime yarayacak hiçbir fikrim yok. Öyle tutuyorum. Tamam, bir on tane derimiz çıkmış. Gayet temiz. Şimdi evde derimiz var mı bir bakalım. Evde deri.
Şunları şöyle attım. Görebildiğim kadarıyla deri yok. Şurada var mı? Ha, burada yedi tane varmış. on yedi tane. Gayet güzel. Şimdi üstünde de şeker kamışları var. Onları bir kağıda çevir. Evet. Kitaplar nerede? Kitaplara çevir bunları. on yedi tane kitap. Kitaplık yap. beş tane kitaplık yaptı. Şimdi şöyle, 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 şöyle yapsam kaç level yaptı? yirmi altı, yirmi sekiz. Bir tane de şuraya atsam otuz falan olacak muhtemelen, ya da şuraya bir yere. Şöyle atayım. Gizli ışıklandırma olsun. Çok fazla zaten belli olmuyor. Ee, sen gel. Sen gel. Sen şöyle gel. Sana seni şöyle atalım. Sana şöyle atalım. Ee, tamamdır. Şimdilik böyle iyi. Şimdi bana bir tane daha lazım. Deri. Onun için lamayı öldürelim. Mantıklı. Lamalar, lamalar mantıklı. Çünkü lama ya iki tane var aslında. Bunlar buğdayla çiftleşiyor mu peki? Dur lan bir in. Bunlar neyle çiftleşiyor lan? Yok. Lama şey, lama şey yemiyor. Buğday yemiyor. Ne yiyordu lan bunlar? Hatırlayamıyorum ki. Neyse o zaman şöyle yapalım. Onun yerine atla bir gezintiye çıkalım. Kayışı aldım mı? Okey. Atla bir gezintiye çıkalım. İlla bir şeyler buluruz. Deri çıkaracak. Hadi aslanım benim at. At baya şey ya. Güzel. Hızlı falan. İşimizi baya gördü sağ olsun. Şimdi yapay zekamız. Severus. Aha, lamalar var orada. Tamam, güzel. Hiç bizim lamaları öldürmeye gerek kalmadı. Gayet güzel. Aa, benim şey yaptığım ağaçlar mı lan? Yok, değilmiş. Şuradaki lamaları halledebilirik. Tükürme lan. Uy, bayağı canı yüksekmiş lan. Ben buradan nasıl çıkacağım? Ha, şöyle yapabilirim. Aa, at, at gelemiyor mu oradan? Hadi. Hadi o. Ya Allah seni kahretmesin ya. Bu atı nasıl çıkaracağız şimdi? Şuradan şöyle bir yol yapsam. Abi nefret ettim şu yollardan ya. Şuradan çıkarsın at. Gel buraya. Hadi oğlum at.
Lan hadi çıkar. Heh. Tamam. Tükürme lan. Tamam, güzel. Deri çıkıyor. Bunlar bir daha spawn olur zaten. Öldürelim yani. Tamam. Şurada bir tane daha var. Tamam. Kaç tane derimiz oldu? Dört tane derimiz oldu. Gayet güzel. Bakalım başka bir şeyler var mı? Koyun var bir tane. Gerek yok. <clears throat> Kar falan alsak. Küreğim yok gerçi ama. Kar işimize yarar mı dayı? Bir tık alalım bari ya, dur. Crafting table var üzerimde. Bir tahta kürek yapsam bile işimi görür bence. Niye biliyorsunuz mu? İşte balkabağı falan var ya, ne bileyim kar falan üretebiliriz oradan. İşimize yarayabilir yani. Şimdi on altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, ananı, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tamam. Hepsini bir kar bloğuna çevir. on altı blok kar bloğumuz var. Bu bize yeterli olur diye tahmin ediyorum. Küreye at gitsin. Gel buraya. Devam. Eve doğru gidelim. Zaten deriyi falan da topladık. Yardır aslan parçası. Salıver. Bir yudum su, su alayım. Şimdik. Direkt buradan geçelim şöyle. Aynen, bizim ev portal gözüktü orada. Geliyorum evim. Canım evim, geliyorum. Hızlı oğlum at ya, bayağı hızlı yani. Direkt seni şöyle bırakıyorum. Atçığım. Kapımızı kapatalım. Kırpır mırpır gelir. Parmaklarımı bir kütlettim. Bir uyuyalım. Bir uyandık. Ve hemen atçığımızı şöyle alıp gel şöyle. Seni şöyle tekrar bağlayalım evimizin önüne. Portalımız hala burada. Ee, hemen gideceğim. Yavaş yavaş gelişiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi. Şimdi şunları şöyle atalım. Daha önce dediğim gibi yavaş yavaş gelişelim abi. Sıkıntı yoksa. Hızlı hızlı oynayınca bayağı sıkıntı yapıyor biliyorsunuz. Ölüp duruyoruz falan vesaire vesaire. Ee, şimdi ne yapıyorduk? Ha, bir kitap daha yapacaktık.
Hatta bir sürü kitap yap. Ee, kitaplık. Tahta yok üzerimizde. Tahta buluruz dayı. Ayıpsın. Hemen oradan bir kitaplık ver bize. Tamam, gayet güzel. altı tane mi vardı lan bende deri? Vay anasını. Şöyle koysam kaç level yaptı? yirmi sekiz. Mesela bunu da şuraya atsam görür mü? Hala yirmi sekiz. O zaman oradan görmedi demek ki. Şunu şöyle atacağım bu arada. Ee, bir kitaplık daha yap. Bunu nereye atabilirim? Şöyle atsam otuz level oldu. Tamamdır. Gayet güzel. Üstüne işte Anvil'ı falan getireceğim şimdi. Anvil gel buraya. Anvil'ın birini şöyle atalım. Oralara buralara bir şeyler atarız. Hatta crafting'i buradan alayım. Şöyle atayım. Hala otuz level'dır değil mi? Aynen, hiçbir sorun yok. Gayet güzel. Crafting biri böyle dursun. Bence gayet tatlı duruyor. Şunun üstüne bir şeyler atarız. Şimdi otuz level'ken ben şuna o zaman basayım. Lapisimiz vardı diye düşünüyorum. Hatırlıyorum. Aynen, on beş tane de olsa lapisimiz varmış. Gayet yeterli. Bir bakalım ne ver, ne veriyor bu? Kırılmazlık veriyor. Basıyorum o zaman üç. Hani başka şeyler gelme şansı da var. üç, iki, bir. Böyle şanssızlık olmaz. Bildiğin sadece kırılmazlık üç verdi ya. Peki zımpara nasıl yapıyorduk? Zımpara mıydı o? Büyü çıkarma şeysi. Zımpara. Taşı değil. Ee, büyü değil. Neydi lan bu? Dur bakayım, buradan çıkar illa ya. Bir bakacağım. Şöyle. Zımpara taşıydı sanırım o ya. Zımpara taşı değil miydi o? Allah Allah. Göremedim. Maalesef göremedim. İsmini de bilmediğim için şu an yapamıyorum abi ya. Bildiğin. Bu neymiş lan? Güç saçan mı? Denizin kalbi. Nautilus kabuğu. Ha. Okey. Saat maat değil. Dokuma tezgahı. Abi zımpara taşı değil miydi ya? Neydi lan şeyin adını unuttum. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdilik dursun. Ee, <clears throat> yani kırılmazlık üç var şimdilik. Fena da değil aslında. Ağaçlarımız büyümüş bu arada ama hepsi değil. Aralarda meşe ağaçları var. Onlar büyüsün derken biz de şu ağacı indirelim. Böyle git.
Hızlı hızlı toplayalım. Ne kadar hızlı olursa. Gerçi baltamız kırılıyor ya. Şimdi taş var mı? Yok. Hemen gidelim yeni bir balta yapalım. Demirimiz de yok. Yapsam hani üç tane demir kaldı. Artık bir maden şeyi yapmamız lazım, macerası. Ee, şimdi yemekler pişmiş, onları bir alalım. Başka ne yapacaktım ben? Ne yapacaktım? Ne yapacaktım lan ben? Ha, balta balta. Okey. Şunları bir aldım. Çubuğumuz muhtemelen var. Ver şunu dayı. Tamam. Hemen gidelim şu ağacı bir indirelim. Artık e, şeyden sonra bir dahaki bölüm falan yavaş yavaş girişiriz şeye, maden olaylarına. Şerit madencilik vesaire bir şeyler yaparız bir şekilde. İşte elmastır, lapistir, ne bileyim demirdir bulmaya çalışacağız. Bakalım hayırlısı. Şurada spawner var. Aa, ben onu unuttum lan harbi. Kaç bölümdür? Yazmadınız da lan. Spawner'a bir şey kuralım ya. Aynen aynen. Bir dahaki bölüm spawner'a şey kuralım. Ondan sonra madenciliğe gir girişelim artık. Baya mantıklı geldi şu an. Öyle yapalım. Mantıklı. Spawner öyle kalıyor. Biz bo boşu boşuna yani on, oradan X P de şey yaparız. Ne bileyim e, kemik de şey yaparız. Gayet güzel, hoş olur. Zaten çok bir şeye gerek olacağını sanmıyorum ama önce madencilik. Niye biliyorsunuz mu? Çünkü huni falan da yapacağız. Yani muhtemelen huni falan da gerekecek ona. Gerçi çok huniye gerek yok ama yine de bize bir madenci bölümü lazım. Yani bundan sonraki bölüm muhtemelen bir madencilik yaparız. Ondan sonra da artık şeyimizi e, nedir o? Spawner'ımızı kendimiz için kullanabiliriz diye umut ediyorum. Ölmez sağ kalırsak. Şimdi setimiz de yok. Dediğim gibi artık bir şekilde kalkan falan yapacağız. İdare edeceğiz yani. Şunları toplayalım. Kalkan malkan yaparız bir şeyler. Hatta bu bölüm sonuna doğru zaten on sekiz dakika olmuş. Hazırlıklarımızı bile yapabiliriz. Direkt ikinci bölüme. Şey ikinci bölüm ne ya? Bir sonraki bölüme <clears throat> direkt madenden giriş yapmış olabiliriz. Gayet güzel olur yani. Oğlum baya baya baksana bir buçuk stek şey çıktı ya. Tamam sen düş kankam. Ee, ben şunları bir eve, eve götüreyim. Konuşamadım. Benim üstümde niye buğday var? Dur şu çocuklar büyümüş mü? İnekler. Çocuklar yalnız. Şunlara ben bir tık şey vereyim.
bir, iki, üç sana. bir, iki, üç sana. bir, bir, iki, üç sana. bir, iki, üç sana. Haydi bakayım. Fazla yok. Bunlar da anca anca büyüyor. O yüzden hepsini vermek istemiyorum. Şimdi şöyle seni attım. Seni attım. Sen kal. Kar bloğunu attım. Kağıt attım. Yumurta attım. Su kalsın. Şu yirmi dokuz tane kalabilir. Dioritleri at lan. Şuraya al şunu. Beyaz yün falan. Bal kabağı vesaire. Ee, bal kabaklarından tamam mı? Hepsini mi çevirelim? Hepsini çevirelim. Tamam. on iki tane bal kabağı şeyimiz oldu. Şimdi kar nerede? Bir tane evin içinde değil de şuralara kar falan yapsın, ne bileyim gezsin dolaşsın diye. Şöyle şey yapacağım. Bundan yapacağım. Tipe bak. Buralarda da takıl. Tamam mı kanka? Koru yani bizi, anladın mı? Anladın mı? Şöyle. Bunu da yaptım. Bir tane gayet güzel. Üçüncüyü de hatta şuraya bir yer yapalım. Hadi bakayım. Takılın gençler. Bak bak her yeri kar yapmaya başladı bile. Takıl kankam, anladın mı? Anladın mı? Bu zıplıyor muydu peki? Hatırlamıyorum. Zıplıyormuş, tamam. İyi iyi, gayet güzel. Siz buraları karlayın gençler. Takılın buralarda. Tamam, gayet güzel oldu. Artık videomuzun sonuna gelebiliriz. Bir dahaki bölümde de dediğim gibi maden falan yaparız. O zaman görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.